Sevgili dostlarım merhabalar. Yeni yayınıma hoş geldiniz ve kanalıma hoş geldiniz. Evet, e, sadece ses var, <laughs> görüntü yok. E, daha önce birçok e, yaz videomda bahsetmiştim. E, yazları e, yazlık internet kullanıyorum. Yazlıktayım. E, problemler olabiliyor yüklemede. E, Haziran ayında çekebilmiştik ama e, son iki videomda yine sıkıntılar yaşadığım için e, sadece ses kaydetmeye karar verdim. Çünkü ses kaydedince şeyi daha e, hafif oluyor, e, videonun boyutu. Daha kolay yüklenebiliyor. Görüntü olduğu zaman biraz daha zorlanabiliyor. Gigabyte olarak yüksek olduğu için yüklerken zorlanıyor. Şimdi böyle deneyeceğim. Ee, bakalım başarılı olabilecek miyiz? Ee, yüz yüze olamayacağız. Diğer, diğer videolarımda zaten e, yüzümü biliyorsunuz benim. E, bu Temmuz ayı burç yorumlarımızda, e, Ağustos ayı özür, özür dilerim. Sadece sesimle be, sizinle birlikte olacağım. Ee, hani hiç çekmek, hiç çekmemektense, hiç kayıt yapmamaktansa böyle bir e, çözüm düşündüm. Umarım başarılı olabilirim. Bu şekilde sizlere ulaşabilirim diye düşünüyorum. Ee, ama yeniden e, görüntülü videolarım kesinlikle olacak. Sevgili oğlaklar merhaba efendim, nasılsınız? Her şey iyi, iyidir, her şey yolundadır diye umut ederek Ağustos ayı yorumlarınızı yapmak üzere kartlarımı hemen karıyorum. Bakalım bakalım sizin için neler söyleyecek bize tarot kartları. Evet. Çektim. Aa, çok güzel. Aa, harika. Sevgili Oğlak Burcu, e, söylediklerimi dinlemişsin, uygulamışsın, her şey yolunda gidiyor. Çok mücadele vermişsin, çok uğraşmışsın ve uğraşmalarının e, ödülünü almışsın. Çok e, her şey yolunda, keyifli gidiyor. Çok iyisin, çok keyiflisin, çok mutlusun. Tam da istediğin gibi olmuş her şey ve Ağustos ayında sana bir evlilik görünüyor. Söyleyeyim, Ağustos ayında birçok Oğlak Burcu evlilik teklifi alabilir, evlenebilir ya da evlilik yolunda ilişkisi devam ederken evlilik yolunda hiç beklemediği bir teklif alarak evlilik yolunda ilişkisi ilerleyebilir değerli dostlarım. E, mutlusunuz, keyiflisiniz, huzurlusunuz. E, çok çaba harcadım, çok yoruldum ama e, değdi diyeceğiniz bir Ağustos ayı yaşayacaksınız değerli dostlarım. Kafanızdaki, aklınızdaki, fikrinizdeki Mücadele ettiğiniz o şey neyse onunla ilgili iyi olacağınız, güzel olacağınız, mutlu olacağınız, e, gücünüzü elinizde hissedeceğiniz bir Ağustos ayı yaşayacaksınız. Bundan sonrası için de böyle devam etmesi adına e, o gücü sıkı sıkı korumaya planlarsanız, eğer e, ona inanarak yolunuza devam ederseniz ve bu bunu zaten ben yaşamayı çoktan beridir hak etmiştim, buna layığım düşüncesini net, net bir şekilde kafanıza oturtursanız bundan sonra hayatınızın devamında ya bu bunun meyvelerini toplamaya, daha da iyiye gitmeye devam edersiniz değerli dostlarım. Ee, Ağustos ayının teması bu. Bizim istediğimiz şeyleri elde etmeye kendimizi layık görmememiz ve bunun adına uyarılmamız. Ağustos ayı bunun için bizi uyarıyor. Diyor ki ne istiyorsan, ne hayal ediyorsan kendini ona layık olduğunu, onu hak ettiğine inandır. Çünkü sen gerçekten de buna layıksın. Sen çok özel bir insansın, çok değerlisin. Bunun farkına var. Kendini sev ve bütün bu isteklerine, istediklerine layık olduğunu farkına var diyor hepimize. Sizler de şu an için öyle güzel devam ediyor ama umut ediyorum bütün aylarda, bütün senelerde böyle gitmeye devam eder. Bu çizgiyi bozmazsanız eğer. Evet. Bolluk bereketle ilgili ben kartları kardım bu arada size yoruma devam ederken. Şimdi de çektim ve bakalım neler söyleyeceğiz. Yani bolluk ve bereketle ilgili sevgili dostlarım, kafanız bir karışık. Ee, şunu mu yapsam, bunu mu yapsam, e, şöyle mi olsa, böyle mi olsa gibi böyle bir karıştırmışlar sizin kafanızı. Yani birçok teklif var. Sizin kafanızda da bir, bir takım şeyler var. Onlarla ilgili e, biraz bu, bulan, bunalmışsınız. Kafanız bula, bulanmış. E, bir araştırma yapmayı te-, teklif ediyor size kartlarım. Yani hemen bodoslama dalmayın. Bir araştırma yapın, bir bakın. Ve kafanızın karışıklığından dolayı ertelemeye almışsınız işi. O yüzden bu ertelemeyi de bırakın. Çünkü enerjiler çok güzel akıyor. Sizin için Ağustos ayında az önce söylediğim gibi kendinizin buna layık olduğunu bildiğinizde ve anladığınızda, bunu hak ettiği, hak ettiğinizde, hissettiğinizde her şeyin en güzelini yaşayacaksınız. Bunu yaşamaya devam edeceksiniz demiştik. Aynı şeyi zaten söylüyor e, bolluk bereket kartları da. Sorumsuz davranmayın.
E, dikkatli değerlendirin ve ertelemeyi bırakın. Bu karışık kafa karışıklığından da kendinizi kurtarın ki daha da iyisini yaşayabilin. Evet, şu anda güzel gidiyor, her şey iyi gidiyor, kazancınız fena değil ama daha da iyisine layıksın. Bunu fark et, bunun buna layık olduğunu da hatırlat kendine ki daha iyisini yaşayabilesin diyor size kartlarımız. Evet. Geldik ilişkilerle ilgili bakalım. Ağustos ayında bir tane kart düştü, kendine attı, hemen aldım. Bak. Şimdi ne bir sürü Oğlak Burcu zaten söylemiştim. Evlilik teklifi alacak. Evlilik yolunda adımlar atacak. İlişki birdenbire evleneceği insanla karşılaşacak veya bu ay evlenecek. Ve sevgili dostlar, lütfen melek kartlarım, aşk kartlarım size diyor ki, deminden beri tekrar ediyorum, söylüyorum. Lütfen aşkı da, aşkın da en iyisini de hak ettiğinin farkına var. Ona layık olduğunu lütfen bil. Bu konuda bilincini yükselt, farkındalığını yükselt. Bu konuda lütfen e, daha iyi, pozitif ve olumlu düşün diyor size. Aşkı hak ettiğini bil diyor. Aşkı hepimiz istediğimiz, hayal ettiğimiz aşkı hak ediyoruz. Evet. Bununla ilgili sağlık kartlarımı karıyorum şimdi. Sağlıkla ilgili bakalım neler söyleyecek kartlarımız sizlere. Zaten bir tane düştü, hemen aldım. Ötekiler için de bir tane çektim. Güzel. Sağlıkla ilgili yaptığın çalışmalar konusunda pozitif verim alacaksın, pozitif sonuç alacaksın. Sabırla bekleyip olması gerekeni akışta kalarak, şifaya inanarak, yaptırdığın çalışmalara veya tedaviye inanarak devam et. Yani şey konusunda sabırsızlık yapma. Ay ne zaman olacak? Hadi olsun artık. Niye olmuyor? Olacak mı? Olmayacak mı? Gibi kafandaki soruları temizle, sabırla bekle, akışta kal ve bu durumun karşılığında da başarı seninle güzel dostum. O zaman sevgili oğlaklar, Ağustos ayı yorumlarımızı bitiriyorum. Eylül ayında bilemiyorum, böyle sesli, bilemiyorum, görüntülü nasıl olur bilemiyorum ama mutlaka görüşeceğiz. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Kocaman öpücükler.